La Supercopa, ya jugaron primera vuelta, ya primera partido que también ganaron dos cero en casa y ya ellos están ya preparados para la liga. Nosotros todavía no, no estamos, pero puedo estar muy contento de todo.
Genel hatlarıyla çok memnun olduğumu e, dile getirmem gerekiyor. Biz hazırlık kampının halen daha e, süreci içerisindeyiz. on dört gündür birlikteyiz, oyuncularla çalışıyoruz. Çok ciddi yüklemeler yapıyoruz. Oyuncuların bunlara reaksiyonları var. İyi bir hazırlık kampı geçirdiğimizi düşünüyorum ve bugün de Shakhtar maçıyla hem oyuncularımızı görme fırsatına sahip olduk, hem biz neredeyiz, e, rakip takıma göre hangi seviyedeyiz, oyunu, onu görme fırsatına e, sahip olduk. Bu benim için çok önemliydi. Genel hatlarıyla bütün oyunculardan yararlanmaya çalıştık. Yeni katılan oyuncular var aramıza. Onların durumlarını gördük. Onların e, katkı verdikleri dakikalar oldu. Onlardan da çok memnunum. Genel hatlarıyla oyuna e, sürdüğümüz bütün oyuncular iyi niyetli bir şekilde çaba gösterdiler. Karşımızda Shakhtar takımı var. Onlarla alakalı e, düşüncelerimiz tabii çok iyi ve önemli bir takım olduğu yönünde. Ciddi bir rakip. Onlar daha hazırlar. E, onlar Süper Kupa maçını oynadılar. Ligin maçını oynadılar. Bize göre daha hazır konumdalar. Hem mental hem kafa olarak. O yüzden biz halen daha hazırlık sürecinin içerisinde yüklemeler yaparken böyle bir maç içerisinde gösterdiğimiz performans beni gayet memnun etti, mutlu etti. E, iyimser düşüncelerle ayrılıyoruz artık buradan, stat'tan. E, genel hatlarıyla çok memnunum. Buraya gelen taraftarlara da iyi futbol izlettirdiğimizi düşünüyorum açıkçası.
Bobo'nun durumu ne? Sakatlığı devam ediyor.
Y Bobo ya está recuperado de la lesión o cómo anda últimamente?
Ah, esperamos, hay todavía bastante tiempo, digamos que hay bastante tiempo para empezar la liga. Nosotros marchamos día veinte para Austria, yo pienso que ahí, a partir de ahí ya va a empezar con nosotros. Está mejorando muchísimo. Salih lo mismo. Esperamos también de Apo. Hay, hay, hay jugadores uh, que podemos contar muchísimo y, y, y que son buenos. Esperamos también que Jaja, uh, la pretemporada esta que estamos, vamos a hacer en, en Austria va a estar también ya bien y mejorando. Y bueno, yo pienso que estamos poco a poco completando y que estamos uh, un, un equipo serio.
E, Bobo'nun durumuyla alakalı yavaş yavaş toparlıyor, daha iyiye gidiyor. Eski durumundan çok daha iyi aşama kaydetti. Tedavi süreci devam ediyor. E, zamanımız var. Çok e, bizi endişelendiren e, bir aralıkta değiliz onunla alakalı. Hazırlık kampının ikinci etabı olan Avusturya'ya gittiğimizde artık ondan e, yararlanmaya başlayacağımızı düşünüyorum. Sadece Bobo ile alakalı değil, Salih de iyi duruma gelmeye başlıyor. E, bununla beraber Apo'nun da durumu düzelmeye başladı. Onlar artık bizim e, Avusturya kampında tam olarak yararlanabileceğimizi düşündüğümüz oyuncularımız. Bununla birlikte Jaja da e, yavaş yavaş başladı. Onun da e, aşama kaydettiği söylenebilir. Artık bu dört oyuncumuzun da aramıza tam olarak katılmasıyla tam bir takım haline geleceğiz. Ciddi bir takım görüntüsü vermeyi e, başaracağız diye düşünüyorum. O yüzden zamanımız var. Çok fazla acelemiz yok. E, onlar sağlıklarına kavuşsunlar, formunu tutsunlar. Ondan sonra biz tam takım haline döneceğiz diye düşünüyorum.
Fikstürle ilgili ilk maçla ilgili düşüncesi nedir?
Sobre el calendario, porque vamos a jugar el primer partido contra Sivas y el fixture, ¿qué te pareció?
El año pasado Sivas nos ganado cuatro dos. Empatamos aquí en casa uno uno. Seguramente se trata de un buen equipo. Tenía también cambios, tenía también un nuevo entrenador. Seguramente no va a estar nada fácil el partido. Pero bueno, el calendario es así como está, o no necesitas jugar, jugar con todos. Pero en línea global estoy contento.
E, fikstürle alakalı e, şöyle bir şey var. İlk maçımızı Sivas'ta oynamamız bir önem arz ediyor diye düşünüyorum. Çünkü artık bu maçlar bu coğrafyada e, buranın derbi maçları olarak değerlendiriliyor. Geçen seneyi baz aldığımız zaman e, deplasmanda dört iki yenilmiştik. Evimizde bir bir berabere kalmıştık. Tabii artık o dönem geride kaldı. Onların da yeni bir kurulumları var, yeni antrenörleri var. Buraya yeni hedeflerle geleceklerdir. Tabii ki de çok ciddiye aldığımız bir ilk haftayla birlikte gelişecek otuz dört tane hafta oynayacağız. E, fikstürden genel hatlarıyla incelediğim kadarıyla memnunum. E, olabildiği kadar avantajını çıkarmaya çalışacağız.